Saygılı dostlar. Yunan'da hiç bilmediğim bir yerde bir evdeyim. Şu kadar böyle <laughs> diye. Çünkü sevgi içimizde. Patra! Hedef Patra! Decathlon'u buldum. Decathlon Korint. Yunan Decathlon'dan tüp aldım. İnternetten bakmıştım, bulamamıştım o Türkiye'de olanlardan. Bir baktım yolumun üstünde Decathlon var. Sonra girdim baktım aynısı varmış. Yani Nurgaz değil ama o da tüp. Sonra aldım bir tane. Türkiye'deki yetmiş beş liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Buradaki beş euro. Yunan'ın sahil şeridi bizimkinden büyük mü bilmiyorum. Belki işte bütün adalar falan büyüktür ama bu insanların sahip oldukları plaj sayısı bizimkinin elli katı falan herhalde. Yani hepsi ücretsiz ve neredeyse hepsinde duş ve e, kıyafet değiştirme kabini var. Bak gördün, sağ tarafta kadın yıkanıyordu. Şaka gibi değil mi yani? Bizim ne günahımız vardı da biz sürekli işletmelere para ödüyoruz. Yani bir duş almak bu kadar mı zor? Bak ha şurada duruyor bak. Çiftin yanında bir çubuk var ya, o duş. Şuraya duş koymuşlar. Ne bileyim. Bak mesela bu yolu yapmışlar sahil kıyısına. Ondan sonra demek ki burası şeymiş eskiden. Abo kedi ölmüş. Demek ki burası eskiden denizmiş. Sonra işte yol yapmışlar buraya. Tamam, bizimkiler de yol yapmış. Ama sahil diye bir şey kalmadı yani. Gerçekten gurur duyuyorum. Bak şöyle her yere bank koymuşlar ya böyle. Türkiye'de şundan üç beş tane var gerçekten ya. üç beş tane şöyle güzel bank var. Bu her yerde. Şimdiki planım da işte ee, çilleyecek bir yer bulmak. İşte böyle bir hamak kurabileceğim. Denize açılan sokaklara bayılıyorum.
Anladığım kadarıyla Yunan'ın bu kısmında şey yok yani, öyle koylar falan. Öyle uzun uzun kumsallar, plajlar var. Ama yine de çok güzel tabii. Suyu çok güzel. Ama koy moy yok. Sonunda başardım. İlk defa hamağımı kurdum. Şurada denize girip burada yatacağım. Enteresan şeyler göstereceğim. Bakın şimdi şuna. Bak bak, şurada da var. Şurada da var. Şurada da var. Şurada. Bunlardan herhangi bir tanesini alıyorum. Ne olduğunu anlamanız için aldım. Bak şuna. Bak, canavar. Bu Ağustos böceğinin larva hali. Sonra şu arkasından bak yarmış şurayı, larvadan çıkıyor. Burada bir sürü var bundan. Ve şimdi yeni moda da şu. Bugün bunlardan bir sürü gördüm yolda. Bu da normal hali. İçi karıncalanmış. Bu bir Ağustos böceği arkadaşlar. Hiç görmediyseniz kocaman, hani büyüklüğünü anlayın diye. Böyle parmağım karıncalar <clears throat> basmış içine. Parmağımın yarısı kadar falan. Daha Ağustos'a bile girmedik ama hep ölmüşler. Yani çiftleşip ölüyorlar herhalde. Bugün de kendimi ödüllendirdim. Bir bira bir de Pringles aldım. üç altmış mı ne ödedim. Kocaman Pringles iki euro, yani kırk lira ama hani bir buçuk litre su bir euro mesela, öyle düşün yani, iki, üç litre suya bir Pringles alabiliyorsun. Sonracığıma şimdi Kyoto diye bir yerdeyim. Böyle bütün gün chillledim. Hamakta yattım falan. Sonra kalsam yani sahilde falan kalırdım. Bir sürü de yer var ama böyle bir deneyeyim dedim. Couchsurfing diye bir uygulama var. Bil-, bilen bilir. Oradan birine, e, mesaj attım. Sadece bir kişiye attım çünkü paralı olduğundan beri öyle çok kullanılmıyor. Sonra attığım insan cevap verdi. Kendisi Hollanda'daymış ama burada ailesi varmış. Ben şimdi gidiyorum onların evine ama ailesiyle tanışacağım. Yunan bir aile. Bakalım şimdi nasıl olacak. Çok da uzakta değil, buralarda bir yerde. Şu an bahsettiğim Couchsurfer kullanıcısının evine geldim. <laughs> Çok saçma. Neden çok saçma? Çünkü ne öyle ben hani canım sıkıldı burada biriyle tanışayım falan filan diye mesaj attım. Şu an şöyle bir şeyin içindeyim. Bunun hepsi benim bu arada.
<laughs> Şurası da yatak odam. Şurası duş. Aa, sanırım iki evleri var. Evi ben bulamadım başta. Gittim başka birinin, başkasının evinin önünde e, bekledim falan. Sonra anlattım durumu. Dediler ki yok böyle biri falan. Sonra işte mesaj attım kıza. Sonra dedi ki dur anneme dedi diyeceğim. Sonra annesi beni buldu. Sonra bu evi verdi bana bir anda, ben anlamadım ya. Anahtarı anahtarı verdi, evi verdi bana, bıraktı gitti. Yunan'da hiç bilmediğim bir yerde bir evdeyim. Hiç bilmediğim insanların evinde. Evim var şu an yani. Enteresan. Saygılı dostlar. Bu sabah kahvaltımı gösteriyorum size. Bir tane sandviçim var. Ee, içinde işte bir şeyler var. Domates, salam malam. Ondan sonra bir tane Danish Blue Cheese aldım. Bir dilim de her sabahımın vazgeçilmezi bir pizza dilimi aldım. Bir de su aldım. Yine bunlar da beş euro. yüz lira. Yani sadece şu Türkiye'de yüz lira falan herhalde. Yani. Ee, ya aslında gayet uygun olduğunu fark edince ben de başladım öyle harcamaya. Kendimi şımartıyorum. Bir de e, hani böyle bu tripler genelde hep trip olur. Yani yolculuk işte falan. Yani şu an bir, bir nebze tatil hissediyorum. Dün takıldığım yerdeyim şu an. Sabah çıktım o kaldığım yerden. Ondan sonra şimdi yiyip yola devam edeceğim. Saygılı dostlar. Evet. Çünkü sevgi içimizde. Evet, yolcudur Abbas, yine yola çıktım. Patras'a doğru gidiyorum. yüz kilometre kaldı. İtalya'ya son yüz kilometre. Ve dört gün falan var hani. Vazgeçilmez dörtlümü buldum. Gölge, bank, duş zımbırtısı, değişme e, kabini ve deniz. bir, iki, üç, dört, beş tane şey saydım. <laughs> Vazgeçilmez beşli. Şimdi neredeyim? Dün e, haritadan bakmıştım işte yolda ne var falan. Bir tane kocaman bir orman görmüştüm. Sonra o ormanı unutmuşum. Sonra bugün bisiklet sürerken o ormanın yanından geçiyorum. Sonra dedim bura ne güzel yermiş. Sonra girdim. Sonra dedim ki aa burası orası diyeyim. Evet, şu an şöyle bir yerdeyim. Şuraya hamak kuracağım. Burada birkaç gün kalacağım. Şurada hemen duş var. Ondan sonra su da var burada. İki gün burada kafa vik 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 ilerle. Hamakta yatarım muhtemelen yani hiç şeye de gerek yok. Başka bir şeye de gerek yok. Çünkü hamağın üstünde cibinlik var. Yani böcek savar. Şimdi evet, bu benim şahsi duşum. Burası da benim şahsi koyum. Burası da şahsi denizim. Burası da şahsi ormanım. Bu da ben. Ben şahıs olarak ben Deniz Umut. Evet, şu an burayı bir Celal Şengör'le paylaşıyoruz. O da şimdi geldi. Şuraya baksana. Cennet gibi değil mi?
Kurdum şuraya hamağı. Mercedes de orada duruyor. Yol biraz uzaktan geçiyor zaten. Hani arkada orman olduğu için de insanların beni soyması için uğraşması gerekiyor. Hayatı yaşamayı bilenler o ve ben. Şu an bu noktadayız. Evet. <sighs> yirmi üç yıldır bu noktaya gelmek için uğraşıyordum. Evet. Gerçekten. Şuraya bak. Az önce girdim şurada şipil şipil yüzdüm. Sonra geldim şurada duşumu aldım. Şimdi bankımda oturacağım. Günlük yazacağım efendim. Sonra hamamda yatacağım. Ondan sonra yemeğim dersiniz var. Keyfim yerinde. Karnım tok, sırtım pek, havada çok güzel. Gerçekten öyle. Ha şimdi ben buna nasıl mı sahibim? Şurada bir tek tük insan var ya, şurada bir işletme var, onları siktirin yani. Şu an bu nokta. Burada bu böyle bayağı uzuyor. Ee, işte şu an bir tane ormandayım, yol kenarında. Buraya dün map'ten bakmıştım. Ondan sonra geleyim dedim. Şimdi ben nasıl böyle bir şeye sahibim? Ondan sonra nasıl yani Yunan'da benim denizim, benim kumsalım, benim duşum, benim gölgeli hamam falan filan. Abi biniyorsun bisiklete, tamam mı? Şimdi bu bisikletle olmak zorunda değil. Otostopla da olabilir. Ee, yerleri arıyorsun önce. İşte orman, gölge, deniz kıyısı, sakinlik. Burası bir turistik bir destinasyon değil. Buraya yani Türkiye'den gelemezsin. Hani gelmezsin yani. Gidersin başka yerlere, öyle müzeler falan filan. Hani buraya buralı bile gelmiyor, öyle düşün. Çünkü bir sürü yer var. Ondan sonra bir de saçımı sürekli şöyle yapıyorum çünkü e, Ağustos böcekleri bu aralar ölüyor. Tripliyorum. Üç kere falan suratıma vurdu. Şu kadar böcek <laughs> diye. Evet. Buraya kimse gelmiyor yani. Ama e, sahiller, plajlar dop dolu bu arada. Hepsi buranın yerlisi. Burada niye insan yok ben de anlamadım. Belki saattendir. Saat şu an iki falan, hani güneş tam şurada gibi bir yerde. Ondan sonra şöyle biraz da uzaktan çekeyim efendim. Saygılı dostlarım benim. Oo. Dur şimdi bir keyif daha paylaşayım sizinle. Evet. Şimdi geliyoruz buraya. Bakın bu da cibinlikli hamağım. Yani bunda yatsam beni hiçbir şey ısırmıyor. Teknolojiye bak. Şimdi bismillah. Şöyle hamak çöküyormuş. Çöktü mü? Oh, çökmüyor.
Şimdi size hamamdan manzaramı da göstereceğim. <laughs> Videonun ortasında ekranı bıçaklamayın lütfen. Evet, şimdi şöyle bir yatayım. Binlerce kilometre bisiklet sürdüm yani. Şok mu? Evet. Ee, şimdi, şimdi size neyi gösteriyordum? Ha, manzaram. Evet. Şu an bulunduğum yerin adını ben bile bilmiyorum. Ama dünyada böyle yerler var. Hadi bir daha göstereyim. <laughs> Bu da benim keyif yapan ayaklarım. Ve Mercedes. Ya seni yerim ya. Kral ya. Neyse, bu kadar yeter. Ben biraz sigara içeyim. Günlük yazayım efendim. Sonra da bankta otururum. Burada uyurum. Yemek yaparım kendime çünkü ocağım da var. Ama yani noodle <laughs> ya da pilav, tatsız tutsuz falan. Ama bu ortamda değer. Vallahi. Hani mesela ben buradan çıksam burayı yine bulamam diye düşünüyorum. Hadi bye. Evet, bütün günümü burada geçirdim. Mercedes'in yanına gidelim. Kral burada duruyor. <clears throat> Şu an askı olarak kullanıyorum onu. Burada da yemek pişiyor. Bilmiyorum, bulgurla pirinci karıştırdım ama yapmamalı mıydım? Göreceğiz. Bütün gün bir sağa bir sola, bir sağa bir sola yattım. Uyuştum, up uyuşum. Ee, yemek yiyip yatacağım. Çünkü uyuşum.